Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili beşinci sınıflarım. Matematik derslerimiz sayfa iki yüz ikiden devam ediyoruz. Şimdi doğrularımıza dikme e, çizme ile alakalı etkinliklerimiz var. Noktalı kağıtta verilen doğru üzerinde A, B, C'de görüyorsunuz. E noktalarından hangisi S noktası ile birleştirilirse oluşan doğru parçası en kısa olur. Evet, en kısa yol neydi sevgili öğrencilerim? En kısa yolumuz dik olanlar en kısadır. Bakın şu şekilde şuraya bir noktamız olsun. Devam edelim. Yani şuradan bakın bu şekilde uzundur. Şu şekilde uzundur. En kısa olan sevgili öğrencilerim dikilen dikmemiz en kısa yoldur. Öncelikle bunu öğrenelim. Buradan da bakın S'den en kısa yol şöyle baktığımızda dik geldiğimiz yani D noktasına gelendir sevgili öğrencilerim. Buradan geldiğimizde D'ye inen dikme en kısa yoldur sevgili öğrencilerim. Şu şekilde bir dikme. Bakın buradan C'ye gelsek yatay olunca açı dar açı olduğunda bakın B'ye de gelse A'ya da gelse uzaklaşacaktır. Onun için D noktasına gelirse en kısa olur diye yazabilirsiniz ve dik işaretini de koymayı unutmayalım. Kareli kağıt üzerindeki hangi iki noktanın birleştirilmesiyle oluşan doğru parçası A N doğrusuna dik olur? Evet, A N doğrusunu zaten görüyorsunuz. E, dik sevgili öğrencilerim doksan derecelik açı olduğunu az önce de gösterdim. Şu şekilde olup doksan derece açı oluşturacak. Şimdi buraya bakın şuradan e, sevgili öğrencilerim neydi? A N doğrusuna dik olur. Hangi iki nokta birleşirse. Şimdi şu iki noktayı bakın denemek için birleştiriyorum. Dik oldu mu? Olmadı değil mi sevgili öğrencilerim? Açımız dik olmadı. Diyelim ki B'den bakın A'ya getiriyorum. Dik oldu mu? Olmadı sevgili öğrencilerim. Buradan bakın B'den alıp K'ye getirdiğimizde sevgili öğrencilerim şöyle bakın açımızın dik olduğunu ne yapıyorsunuz? Görüyorsunuz değil mi? Yine aynı şekilde bakın B'den alsam mesela L'ye getirsem bakın yine açımız yatay dik olmadı. Yine mesela C'den alabilirsiniz. L'ye getirebilirsiniz. Buradan alabilirsiniz. Şöyle K'ya getirebilirsiniz. Hangisini getirirseniz getirin. Bakın hepsinin A N üzerinde bakın açılarına bakın. Hiçbirisinin ne oluyor? Dik olmadığını görüyorsun. Dik olan sadece kırmızı kalemle işaretlediğim sevgili öğrencilerim. B'den gelip bakın K'ye gelen ne olmuş oldu? B K doğrusu veya doğru parçası diye ne yapabilirsiniz? Ee, başı sonu işaretli olduğu için doğru parçası şeklinde B K doğru parçası diye gösterirsiniz ve dik e, işareti koymayı unutmayın lütfen. Evet, iki yüz üçüncü sayfada etkinliklerimiz. Yanda verilen şekilde A noktasından geçen bir doğru çizilecektir. Evet, A noktasından geçecek bir doğru çizilecekmiş. Bu doğruya C ve E noktalarından dikme çizilebilmektedir. Evet, C ve E noktalarından tekrar okuyalım. Evet, yani buradan dikme nasıl olur sevgilerim? Bu tarafa doğru olur değil mi? Biz şöyle bakın.
C'den dikme nasıl çizilir sevgili öğrencilerim? Bunu bakın ya şu şekilde doğru olması lazım veyahut da şu taraf olması lazım değil mi? Dikme çizmesi için şöyle olduğunu farz edelim. Bakın bir de ne olacakmış? C'den dikme çizilecekmiş. Şu tarafa doğru gidecek. Şöyle uzatalım. Bakın bu şekilde doğru çizebilmesi için sevgili öğrencilerim. Nereden yapmamız lazım? Şöyle rengini değiştireyim mesela. Hem C'ye bakın hem E'ye dik oldu. Gördünüz mü? Şöyle bir şey çizdiğim zaman her ikisi de ne olmuş olacak sevgili öğrencilerim? Dik olmuş olacak. O zaman hangisi olur? A noktasından geçecekmiş. Burada bakın bir diğer noktada A noktasından geçecek. Yani şuradan geçecek. Şimdi şöyle bakın B'den A'ya yapsam dik olmadı gördüğünüz gibi. Bakın yatay olacak değil mi? Şöyle çizsem buraya dik olmadı. Ee, başka A'dan geçecek hangisi olabilir? Mesela D'den çizsek e, sevgili öğrencilerim bakın böyle olmaz. C'den olmaz. Yani zaten e, dik olmasını istiyor. E, o zaman bakın şöyle yapacağız. A'dan şöyle yukarı doğru sevgili öğrencilerim bakın bir doğru parçası çizdiğimizde bakın ne oldu? C'den buraya dik oldu. Başka ne demişti? E ve C'den demiş. Bakın E'den gelirken E de dik olmuş oldu. Gördüğünüz gibi o zaman ne olması lazım sevgili öğrencilerim? Doğru parçası şu şekilde devam etsin. Evet. Hem bakın C'den bu tarafa doğru giden bir doğru buraya dik oldu. Hem de E'den bu tarafa doğru giden ne oldu? Bakın hem de A'dan geçirdik gördüğünüz gibi dik olmuş oldu sevgili öğrencilerim. Bu şekilde doğruyu A'dan e, şu mavilerin üzerinden giden doğruyu bu şekilde çizersiniz. Hem A'dan geçeceksiniz. Bakın E'den dik, C'den dik olacak şekilde. Evet, buraya gelelim. Kareli kağıtta K, A, L, E ve M noktalarının konumu verilmiş görüyoruz. Evet. K noktası verilen noktalardan hangisi ile birleştirilirse K noktasından bahsediyor. B C doğrusuna dik olan doğru parçası olmuş olur diye söylüyor. Şimdi sevgili öğrencilerim örnek yine yapayım. Mesela bakın buradan aldık şöyle A'ya çizdik bakın. Dik oldu mu? Olmadı. Buradan aldık E'ye götürdük bakın. Dik oldu mu? Olmadı. Buradan aldım L'ye götürdüm bakın dik oldu mu? Olmadı. Buradan aldım bakın şöyle M'ye götürdüm de sevgili öğrencilerim bakın. Zaten tam ortadan bakın geçe geçe geliyor. Ve buradaki bakın dikmeyi ne yapıyorsunuz? Görmüş oluyorsunuz. Demek ki nereden geçecek sevgili öğrencilerim? Evet, M'den geçmesi gerekiyor. Ee, yani bunda M K şöyle yazabilirsiniz. M K doğru parçası şeklinde şöyle gösterebilirsiniz. Burada önemli olan M'den geçmesi sevgili öğrencilerim. M'den geçer diye söyleyebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, devam ediyorum. Kareli kağıtta verilen A, B ve C D doğruları için aşağıda verilen ifadelerin doğruları D, yanlışları Y yazacakmışız. A, B ve C D doğruları bir noktada kesişirler. A, B ve C D bakın buradan devam ettiği zaman ne oldu? Bakın şu noktada kesiştiler değil mi? Bu doğrudur.
A B ve C D doğruların kesiştikleri noktada doksan derecelik bir açı oluşur diye söylemiş. Evet bakın gördüğünüz gibi doksan derecelik açı. Çünkü bakın yatay düzlemle dikey düzlem tam üzerinden geçiyor. Bakın şu şekilde şu kare gibi düşünün. Şu devam edenle bakın çizgiden çizgiye. Şurası doksan derece. Burası da doksan derece doğrudur. A B ile C D doğruları birbirine eş uzunluktadır. Şöyle temizleyelim şimdi ekranımızı. Bakıyorum tekrar. Evet, A B'nin uzunluğu bir, iki, üç, dört. Evet. C D'nin uzunluğu bir, iki, gördüğünüz gibi iki sevgili öğrencilerim. E bunlar ne oldu? Eşit olmadı. Yanlış yazıyoruz. Ege noktalı kağıt üzerine şekildeki gibi doğruları çizmiştir. Ege'nin çizdiği doğruları isimlendiriniz ve dik kesişenleri dik sembolüyle gösteriniz diye söylemiş sevgili öğrencilerim. Evet, dik kesişenler şöyle baktığımız zaman hangisi olur? Şöyle şunu işaretleyelim mesela sevgili öğrencilerim. Bu A B olmuş olsun. Bakın bu dik gelen ne oldu? Şöyle devam ettim. Bununla dik oldu değil mi? Şunu da C D yapalım. Evet, o zaman şöyle yapacağız. A B dik işareti C D yapacağız. Doğrusu bunlar birbirine dik oldu. Burada bakın şunlar şu değil ee, sevgili öğrencilerim. Baktığımızda başka şunlar şu da olmaz. Şöyle devam ettirerek bakarsak sevgili öğrencilerim. Şunu bakın şuradan alıp şöyle devam ettirirsek bakın noktadan e, noktaya devam eder şekilde tam getireyim şöyle üzerine. Şöyle bakın tam üzerine. Evet şöyle tam olmadan şunu da devam ettirirsek bakın farklı renkle devam ettireyim. Bunu da maviyle devam ettireyim. Şunu da şuradan şöyle alırsam bakın nokta üzerinde. Evet. Hangisinin dik olduğunu görüyorsunuz. Bakın şurasının dik olduğunu ne yapıyorsunuz? Görüyorsunuz değil mi sevgili öğrencilerim? O zaman isimlendirirsek bizler nasıl isimlendirmiştik? Şunu da mesela A, B, C, D diye söyledik. Bu ne olsun mesela? Bu M, M, N olsun. Ee, sevgili şu da E, F olsun. O zaman M, N dik E, F doğrusu diye bakın bu ikisini ne yapabilirsiniz? Bu şekilde gösterebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Şöyle sileyim başka var mı diye. Temizliyorum. Evet. Şu ikisi. Evet bakın bir de şurada şu yatay olduğu için şu aynı şekilde hem bununla hem de bununla dik olmuş olur sevgili öğrencilerim. Buna A B C D demiştik galiba. Evet. Tamam. Burada mesela ne olsun? Bu da P R olsun sevgili öğrencilerim. Diğerlerini zaten şununla ne yaptık? Şununla şunu ne yaptık? Birbirine dik. A B ile C D yazdık. Şurada. Bu da M N ve E F idi galiba. Şöyleydi. Şimdi sevgili öğrencilerim C D'yi görüyorsun. Bakın aynı şekilde şöyle kırmızıyla devam edeyim. Şöyle devam ettiğimizde bunu da buradan devam ettirdiğimizde bakın dik oluşturuyor. O zaman P R ile C D'de ne yaparsınız? Dik olarak söyleyebilirsiniz. P R dik C D diye ne yaparsınız? Bunu da söyleyebilirsiniz sevgili öğrencilerim. Tekrar edelim. Silince kafanız karışabilir. Şu A B bakın C D ile geldi. Dik olarak yaptı, isimlendirdik. Şöyle.
Şu M N'yi devam ettirdik. E F ile bakın geldi. Bunlar da ne yaptı? Şurada bir dikme oluşturdular devam edince. Bunu yazdık. Bir de sevgili öğrencilerim bakın aynı A B gibi aynı zaten doğrusal. P R ile de C D tekrar dik oluşturmuş oldu sevgili öğrencilerim. Devam edelim sevgili öğrencilerim. Evet, burada bir şey yok. Evet, şurada var. Evet. <clears throat> iki yüz beşte. Yandaki kareli kağıtta birbirine paralel olan doğruları belirleyin ve sembolle gösterin. Şimdi par- paralel sembolümüz şu şekilde ve kesişmez sevgili öğrencilerim. Yani kesişmez. Paralelde bileceğimiz doğrular hiçbir zaman kesişmez. Mesela bakın burada kesişmiş dik oluşmuş. Bunlar değil sevgili öğrencilerim. Bakın bu dikme, bak şu ikisi zaten birbiriyle kesişmiş olamaz. Burada hiçbir zaman kesişmeyecek doğrular hangileri olabilir? Bakın şurada A, B, C'yi görüyorsunuz. Evet, A C doğrusu bakın şu. Bir de E F, E P bakın sonsuza kadar devam ediyor. Bunlar E, P yazıyorum. Bunlar sonsuza kadar devam eder ve hiçbir noktada kesişmez sevgili öğrencilerim. Ayrıca bakın şurada K L'yi görüyorsunuz. Bakın tam ortadan devam etmiş. Bu da bakın tam ortadan devam ediyor. Şuradaki e, S R ile K L'yi bakın aynı bakın çizgilerin tam ortasından, karelerin tam ortasından sonsuza kadar gider. Birbirleriyle kesişmezler. Şunu yazabiliriz. K L paralel. Burada S R var. Ne yapabilirsiniz? Bunları yazabilirsiniz. Ee, ayrıca şurada bakın A B şu düz olanı maviyle göstereyim bunda. Şu A B bakın dikini görüyorsunuz. Şurada da bir tane D F var bakın aşağıya doğru dik. Bunlar da sonsuza kadar gelip birbirlerine hiçbir yerde kesişmezler. O zaman bunu da A B paralel D F diye ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Başka var mı diye kontrol ediyorum. K L ile S R'yi görüyorum. A C ile E P'yi görüyorum. üç tane görüyorum. Başka başka da yok sevgili öğrencilerim. Üçünü yazabilirsiniz. iki yüz altı. Yanda verilen noktalı zeminde Serap, Kumsal, Derin, Dağhan, Selim ve Kerem'in konumları işaretlenmiştir. Hangi iki kişinin konumları arasındaki uzaklık? Derin ve Kumsal'ın konumları. Derin ve Kumsal'ın konumlarını önce bir işaretleyelim sevgili öğrencilerim. Derinden Kumsal şurada sevgili öğrencilerim. Bunların e, konumlar arasındaki uzaklığı eşit ve paralel demiş. Evet, yani eşit çizeceğiz. Evet. Yani eşitlik şöyle düşünün. Ben e, her zaman söylüyorum. Şöyle bir, iki yana bir, iki, üç, dört, beş. Bakın ikiye beş olacak şekilde birleştirdiğim zaman eşit olur. Buna paralel hangisi görünüyor? Hemen yanında zaten görüyorsun. Diğerleri bakın çok eğimli olur. Ee, en kısa yoldan kalemin rengini değiştireyim şöyle. Bakın Selin'den Dağhan hemen yanında zaten görüyorsunuz. Mesafelere bakın. Evet, bir, iki bakın görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da ikiye beş sevgili öğrencilerim. Bu da aynısı bakın. Hem de bakın sonsuza kadar gitseler de hiçbir yerde e, kesişmezler sevgili öğrencilerim. İkisi de birbirine eşit ve paralel. O zaman ne diyebilirsiniz? Selin ve Dağhan diye yazabilirsiniz. Selin ve Evet, Dağhan diye yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Bunlar derin ve kumsala, bunu da yazalım. Derin ve kumsalla nedir sevgili öğrencilerim? Paraleldir veya paralel diye yazarsınız. Doğru yanlış sorularımız var yine bakın. A B doğru parçası A H'ye dik mi? A B burada bakın. Evet. A H nerede? Burada sevgili. Zaten bakın çizgilerin üzerinde olduğu için dik olduğunu görüyorsunuz. Doğrudur. C D paralel H G. C D şurası sevgili öğrencilerim. H G nerede? H G şurası. Evet, bunlar birbirleriyle bakın ne yapıyor? Paralel olur mu? Bakın bunlar burada kesişiyorlar sevgili öğrencilerim. Kesişen doğrular şöyle devam ettiğinde e, paralel olur mu? Olmaz. Bu yanlıştır. Paraleller hiçbir zaman için kesişmez. E F'yi bulalım. E F'miz şurada. Evet. Bu da A H'ye. A H nerede? O da bakın şurada. Bunlar bakın birbirlerine paralel değil mi? Bakın aynı çizgi üzerinde sonsuza kadar devam edecek. Bu da sonsuza kadar devam edecek. Bunlar birbirine paralel demesi gereken dik demiş. Bunu da ne yapmış? Yanlış yapmış. B C ile F G demiş. B C nerede? B C, onu da farklı renkle yapayım. Bakın B C'miz şurada. Evet, diğeri nerede? F G'miz. F G'mize bakın şurada sevgili öğrencilerim. Bunlar birbirine paralel mi? Bakıyorum şimdi. Uzantılarının aynı olması lazım sevgili öğrencilerim. Bakın tam ne yapmış? Karelerin ortasından geçmiş mi? Hayır. Bakın tam ortasından geçmiş olsa bakın şöyle gelir. Şuraya gelir. Şuraya gelmesi lazımdı. Ama buna bakın bu tam çizgilerin ortasından gitmiş. Bakın sileyim. Daha ayrıntılı bakın şöyle. Bunu da siliyorum bakın. Evet bakın çizgilerin tam ortasından gitmemiş. Zaten buradan gitse şuraya, buradan bakın şuraya, buradan şuraya giderdi. Buna bakın. Bu tam çizgilerin ortasından gidiyor. Bakın şu şekilde devam ettirin. Tam çizgilerin ortasından gidiyor. Bu ikisi de birbirine sevgili öğrencilerim paralel değildir. Bir yerden sonra bakın bu eğilerek devam edecek. Bununla bir yerde şuralarda kesişecek çünkü sevgili öğrencilerim. C D ile E F demiş. Birbirine paralel midir? Bakalım şimdi. Silelim biraz şunları. Evet. C D nerede? C D şurada. Kırmızıyla işaretledim. Evet. E F'miz bakın bu da çizgi üzerinde. Bunlar hakikaten sonsuza kadar bak devam ederler. Hiçbir yerde kesişmezler. Bunlar paralelliği doğrudur sevgili öğrenciler. Evet bakalım şimdi. Birim karelere ayrılmış noktalı kağıt üzerinde verilmiş P R doğrusuna paralel ve beş birim uzaklıkta. P R'ye paralel ve beş birim uzaklıkta. Evet Y Z doğrusu çiziliyormuş sevgili öğrencilerim. Şuradan beş birim uzaklıkta sağ taraf müsait. bir, iki, üç, dört, beş. Tam şuradan ne yapacakmışız? Şöyle sevgili öğrencilerim. Aynısından bir tane ne yapıyormuşuz? Doğru çiziyormuşuz sevgili öğrencilerim. Şöyle yapalım bakın. Ne yaptım? Paralel çizdim. Hem de burası beş birim. Evet, gördüğünüz gibi beş birim ve paralel hiçbir yerde kesişmiyorlar. Çizgi boyunca devam ediyorlar. Bu tamam. S T doğrusu ile Yani şu bizim çizdiğimiz S T doğrusunu çizmiştik biz. P R doğrusuna paralel beş birim uzaklıkta S T doğrusu. Bizim çizdiğimiz söylüyor. Evet. Pardon. P R doğrusu beş birim uzaklıkta S T doğrusu. Evet çizdik. P R doğrusuna paralel. Şimdi çizeceğimiz P R doğrusuna paralel olacakmış. Yani yine ilkine. Evet. Ve üç birim uzaklıkta Y Z çizilecekmiş. üç birim uzaklıkta çizilecekmiş. Kalemin rengini değiştirerek bunu da çizelim. Bu üç birim bir, iki, üç birim. Yani şuradan e, çizeceğiz bunu. Şuradan hatta uzun alayım. Bakın bu da bizim ne olacakmış sevgili öğrencilerim? Yine bunu kırmızıyla şapkasını koyayım ki belli olsun. Bu da ne olacakmış? Y, Z olacakmış. Tamam, çok güzel. Evet, arasındaki uzaklık en az üçgen, en fazla kare olacak şekilde. Şimdi tekrar bakıyoruz. Çizdik S T doğrusu ile Y Z. S T ile Y Z. Son iki tane çizdiğimizin arasındaki uzaklık en az ne oldu bakın. Şurası iki birim oldu değil mi? Bakın şöyle bir, iki birim oldu. Evet, en az yazıyorum. En az iki birim oldu. Tamam. Şimdi sevgili öğrencilerim, şimdi anladım. En fazla ne olabilir? Bakın Y Z'yi buraya çizmeyip buna üç birim uzaklıkta şu tarafa çizebilir değil mi? Aynı Y Z'yi bakın bir, iki, üç birim. Şuraya çizebilir mi? Çizemez miydik? Bakın çizebiliriz değil mi? Aynı ben Y Z'yi getirsem buraya çizseydim şöyle Y, şöyle Z deseydim. Bakın yine bir, iki, üç birim bakın çizdim. Tamam, çok güzel. Evet, bu sefer ne oldu bakın? Şurada çizdiğimiz S T'ye en uzak mesafede oldu. Yani şuradan bakın şöyle hesaplayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu sefer sekiz birim uzaklıkta oldu. Bakın ana birimimiz P R. Buna uzun beş birim bunu çizdik S T'ye, sonra Y Z'ye çizdik. Bakın üç birim, bir, iki, üç birim çizdik. Bu en yakındı. üç birim çizince bu da beş birim olunca aradaki mesafe bakın şurası iki birim olmuştu ikisi arasındaki. Bu tarafa çizersek yine P R'ye üç birim sol tarafa çizince bakın bu sefer Y Z ile S T arası ne oldu? sekiz birim oldu. Bu da en fazla olmuş oldu. Şöyle o zaman en fazla bu biraz zormuş. sekiz birim oldu sevgili. Bunları toplarsak ne yapar? on birim olmuş olur sevgili öğrenciler. Evet, burada bitirelim. Bölüm değerlendirmeyi de bir sonraki dersimizde yapalım inşallah sevgili öğrencilerim. İstediğiniz sayfalar varsa daha ileri gittiyseniz lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bizlere destek olun. Sizleri seviyoruz. Yazılarımızı da yükledim. Lütfen yazılara da yavaş yavaş çalışmaya başlayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz.